Bugün üniversitemizde Merkezi Anfi'de Sivas Eski Belediye Başkanı Doğan Ürgüp, Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun ağabeyi Yusuf Yazıcıoğlu, Alperen Ocakları Genel Başkanı Ahmet Tarık Sarı ve Sivas Alperen Ocakları Başkanı Halil Kol'un katılımıyla Serdengeçtiler adlı Muhsin Yazıcıoğlu ve dava arkadaşlarını anma programı düzenlendi. Aynı zamanda programı çekime giden ekibimize terörist kılıklı kişi veya kişiler tarafından haince saldırı yapıldı. Dikkatimizi çeken nokta aracımızın bulunduğu yerin çok merkez olmasına rağmen herhangi bir güvenlik önlemi veya güvenlik kamerasının olmayışıdır. Yetkililerin bu konuda daha hassas olması her öğrenci arkadaşımız için önem arz etmektedir. Biz HaberCÜ ekibi olarak bize yapılan her ne olursa olsun yolumuzdan, çizgimizden sapmadan dosdoğru gideceğimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Ve şimdi haberimizin ayrıntıları sizlerle.
Ülküdür gönül verdiğim. Ezelden ebede müjde taşıyan bir güzel ülküdür gönül verdiğim. Yesi'deki kutsal aşkın mayası, Malazgirt'te Alparslan'ın rüyası, Söğüt'teki Haskelimin boyası bir güzel ülküdür gönül verdiğim.
Bir güzel ülküdür gönül verdiğim. Bu güzel ülkünün mimarı Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu ve yol arkadaşlarını anma programına hoş geldiniz. Bu manevi programa katılarak bizleri şereflendiren Sayın Şehit Aileleri, Alperen Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Tarık Sarı, Alperen Ocakları İl Başkanımız Halil Kol, Sivas Eski Belediye Başkanımız Doğan Ürgüp. Program akışına geçmeden önce sizleri tüm Türk İslam şehitleri ve İzmir Ege Üniversitesi'nde P K K'lılar tarafından şehit düşürülen kardeşimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس الموت.
Esir olmaz. Ben Türk'üm. Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm. Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm. Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm. Türk hürriyetsiz olmaz. Nizam Fikir Kültür Topluluğu Başkanımız Sayın Özlem Açıkgöz'ü konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Selamünaleyküm. Davetimizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ee, müsaadenizle kısaca söylemek istediğim birkaç şey var. Bu programı düzenleme amacımız hepimizin ortak davasına öncülük etmiş Muhsin Yazıcıoğlu ve onun öncülük ettiği bu yolda canlarını feda eden Erhan Üstündağ, Yüksel Yancı, Murat Çetinkaya ve İsmail Güneş'e, yani şehitlerimize olan ahde vefamızdır. Bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz Mart ayı duygulu, çok duygulu bir ay. Ee, buradan tüm Çanakkale şehit ve gazilerimize, Dilan annemize
Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince, yol kısalır aşk gelince.